Survivor'da bu haftanın son takım dokunulmazlığını bakın hangi takım kazandı. Survivor'da olaylı dokunulmazlık oyunu. Ve bu sezon ilk kez bir oyun bayrağa gitti. İki takım da şu an Best of'ta iki ikiler. Bir tarafta Batuhan ve Ayşe, diğer tarafta Adem ve Sema. Bakın Survivor'ın son dokunulmazlığını hangi takım kazanmış? Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da bugün gerçekten son zamanların en çekişmeli oyunu oynandı. Kırmızı takım erkekler etabını, mavi takım ise kadınlar etabını yendi. Ve sonra Best of'a çıkan oyunda iki ikiye kadar gelindi. Yani şu an bir bayrak oyunu oynanıyor. Ve bu bayrak oyununda da bir tarafta Ayşe ve Batuhan varken diğer taraftan Adem ve Sema var. Ve kıyasıya bir rekabet izledik. Daha çok uzatmadan sonuca gelelim. Survivor'da bu haftanın dördüncü yani son kadın dokunulmazlığını bayraktan kazanan takımı öğrenmek için lütfen yorum kısmındaki sabitlenmiş yoruma bakmayı unutma. Arkadaşım lütfen bir saniyeni ayırıp abone olmayı ve de videomuzu beğenmeyi unutma.